Evet, merhabalar. Namık Kemal Ortaokulu 6F sınıfı öğrencileri için çözeceğim alan ölçme soruları ve tüm altılara gelsin bu sorular. Bütün öğrencilerime de selam söylüyorum burada. ABCD paralel kenarına ait yükseklikte DC'ye ait yükseklik, bakın DC neyse bir kere AB'de odur. Dolayısıyla AB'ye veya DC'ye indirdiğiniz dikme değişmeyecektir. Yani bunu alıp buraya indirebilirsiniz. AB üzerine dümdüz indiğinizde bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, pardon 6 santim olacaktır cevap. Denizli. Şimdi bu üçgenlerin alanları eşitse şu gördüğünüz geniş açılı üçgen. Sizler de bunları çizmeye çalışmıştır. Bu gördüğünüzde dik üçgen. Şimdi burada bir bilinen var. Burada iki bilinen var. Nerede çok bilinen varsa oradan işleme yapılır. Dik üçgende dik kollar birbirinin yüksekliğidir. Mesela 8 tabansa yüksekliği 3. 8 kere 3 24. Bunu 2'ye bölerseniz 12. Taban çarpı yükseklik bölü 2'ye. Bunun alanı 12 ise bununki de 12'ymiş. Öyle söylüyor çünkü. Şimdi BC kenarına ait yükseklik dışarıdan çizilmelidir. Çünkü geniş açının olduğu yerde içeriden herhangi bir dikme çizemiyorsunuz. Ne yapıyorduk? Bu C'yi A'nın hizasına kadar çekip A'dan bir dikme indiriyorduk. Yani 4 ile şu yüksekliği çarpıp 2'ye böldüğümüzde 12 olacakmış. Çünkü bunun alanı da 12'ymiş. Tersten gideceğiz. 2'ye böldüğümüzde 12 oluyorsa 12 ile 2'yi çarpacağız. 24. Şu çarpımın sonucu 24'müş. 24'ü 4'e bölerseniz de BC kenarına ait yüksekliğin mis gibi 6 santim olduğunu göreceksiniz. Şimdi paralel kenar dikdörtgen özelliği gösteren bir dörtgendir. Karşılıklı kenarları eşittir. Mesela şurası 8 ise şöyle kalemi alalım. Burası da 8. Çevre uzunluğu 38 ise bana diğer kenar lazım. Buna neden böyle karar verdim? Çünkü bakın DH dediğimiz yükseklik AB'nin üzerine oturmuş. Dolayısıyla bizim AB kenarını bulmamız lazım. Bunun için de bize çevreyi vermiş. Çevre iki uzun iki kısanın toplamıdır. İki kısa belli. 8, 8, 16. 38'den 16'yı çıkartırsanız 22. Şu ikisi eşit paylaşacak. Uzun kenar. İkisi eşit. 22 2'ye bölerseniz 11 biri 11 diğeri olur. Bulduk AB'yi. Üstünde oturan yükseklik de belli. 11 taban çarpı yükseklik. Bunu da 2'ye bölmek yok. Cevap 66 santimetre kare olacaktır. Hemen 6. soruya baktık. Boyalı bölgenin alanını bulmak için buradaki birim kareleri de sayabilirsiniz çocuklar. Ya da bakın şunu şöyle üçgene tamamlayın.
Dışarıdaki büyük üçgenden içerideki boyalı, boyasız olan üçgeni çıkarsanız boyalı kısım kalır. Oradan da yapabilirsiniz. Mesela dışarıdaki büyük üçgenin kenarı ne olmuş oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yükseklik ne olmuş oluyor? Çizelim şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6 olmuş oluyor. Dışarıdaki alanı buluyorum. 10 çarpı 6, 60. 2'ye bölecek üçgende 2'ye bölmek zorundayız. 30 oluyor. İçerideki şu boyasızı buluyoruz. Onun tabanı da 10. Yükseklik gördüğünüz üzere 1, 2, 10 kere 2, 20. Bir de 2'ye bölerseniz 10 olacaktır. 30'dan 10'u çıkartırsanız, yani bütünden boyasızı çıkartırsanız boyalı kısım kalacaktır. 20 santimetre karedir. Şimdi üçgen alanı 48 santimetre kare ise bu tabana ait yükseklik ve taban hangisi olabilir? Yani çarpıp 2'ye böldüğümüzde 48 oluyorsa bakın çocuklar 48 ile 2'yi çarparsanız taban ve yüksekliğin çarpımı 96 olacak ki 2'ye böldüğümüzde 48 olsun. Çünkü bu bir üçgen. Hangisinin? 24'te 4'ü çarparsanız 96 olur çocuklar. Bir de onu 2'ye bölerseniz 48. Adana'ya koymuş. Geldik en sevdiğimiz çevirmelere. Şurada iki rakamını gördüğünüz ölçülerde yüzer yüzer büyüme, yani birin yanında 2 sıfır var. Yüzer yüzer küçülme vardır. Şimdi biz bunları yazarsak kilometre. Normal bunlar ne? Uzunluk ölçüleri. Bunun üzerine karesini yazdığınız zaman da alan ölçüleri olmuş oluyor. İşte kilometreden metrekareye ineceğiz. 1, 2, 3. 3 defa 100'le çarpacağız. Ya da 3 kere 2 6 0 ekleyeceğiz. Bakın 6 0 eklemiş. Doğru söylüyor. Santimetre kare değil metrekareye çıkacağım. Bakın santimetre karedeyim. 1, 2. 2 defa 100'e böleceğim. 2 kez 0 sileceğim demektir bu. Yani 2 kere 2 4 0. 1, 2, 1, 0 yoksa ne yapıyoruz? Virgül kaydırıyoruz. 1 tam onda 2 doğru söylemiş. Milimetre karedeyim. Metrekareye bakın 1, 2, 3. 3 kez 100'e böleceğim. Yani 3 kere 2 6 0 sileceğim. 1, 2, ilk sıfırım. 1, 2, ikinci sıfır silişim 4 oldu. 0 yoksa ne yapıyorum? Virgül kaydırıyorum. 5, 6 önü boş kalmaz. Bu da doğru. O zaman bu yanlış demek ki. Metrekareyi santimetre kareye çevirirsek 1, 2, 2 defa aşağı iniyoruz. 2 kez yüzde çarpacağız. 0 tam 18'i bir kez 10 ile çarpmak 8 yapar. Bir daha 10 ile çarpmak 80 yapar. 2 0 daha eklerseniz 8000 olacaktı. 80.000 değil. Yanlış olan Denizli.
Şimdi çocuklar böyle sorularda, çevirme sorularında önce siyah kısmı okuyoruz. Hektar. O zaman biz bunların hepsini arazi ölçüsü yapacağız. Arazi ölçülerini hemen yazıyorum. Sadece 3 kişilerde hektar, dekar, ar. Geçişte arla yapılıyordu alan ölçüsünden. Kimdi o? Bir ar 100 metrekare, bunu kullanabilirsiniz demiştik. Ama bir ar 1 dekametre kare daha uygun bir kullanım. Çünkü direkt kendisine eşit. Yukarıda kim vardı? Hektometre kare, işte kilometre kare, metre kare, işte desimetre kare aşağı iniyor. Bunları vermediyse gerek yok yazmaya. Her neyse. Ali'nin tarlası 4000 metrekaredir. Şimdi biz bunu son durumda hektara çevireceğimiz için şu 4000 metrekareyi bir hektara çevirelim. Baştan bir çevirelim. 4000 metrekaredeyim. Bizim köprümüz nerede? Dekametrekarede. Bunlar üstlerinde 2 yazdığı için yüzer yüzer büyür, yüzer yüzer küçülür. 100'e bölmeniz yeterli. Bakın 40 dekametrekare. 40 dekametrekare dediğiniz şey aynı zamanda 40 ar'dır çocuklar. Karşıya geçtik, 40 ar oldu. Peki 40 ar kaç hektardır? İki defa 10'a böleceğiz. 1, 2. Bunlar onar onardı. Çünkü 2 basamak yukarısında bir kez 10'a böldünüz 4. Bir daha 10'a böldünüz 0,4 hektar Ali'nin tarlası. Bakın geçişi yaptım. Ahmet'in tarlası Ali'nin tarlasının iki katından 2 ile çarpalım. 0,8 hektar. 10 ar fazladır diyor. 10 arı da ne yapacağız? Hektara çevireceğiz. Hadi hektara çevirelim. 10'u bir kez 10'a bölerseniz bir defa yukarı çıkmışsınızdır dekar. Bir daha 10'a bölerseniz önü boş kalmaz. 0,1 ekleyecekmişiz demek ki. 0,9 eder ki Ahmet'in tarlası ortaya çıkar. Şimdi çocuklar burada bu parçalara ayırabilirsiniz. Mesela şunun kıvrıldığı yerden bir dikdörtgen yapabilirsiniz. Burası 40 ise burası da 40. Burası 60 ise burası da 60. Şuraya 100 100 ise tamamı 100. Şuraya kadar 60 ise buraya kaldı 40. Tamamı 80. Burası 40 ise 80 eksi 40 kaldı buraya 40. Şimdi bakalım. %40'ı çarparsanız yukarıdakinin alanı 4000 metrekaredir. Çünkü birim metreden verilmiş. 60 ile 40'ı çarparsanız alttakinin alanı 2400 metrekaredir. Toplarsanız 6400 metrekarelik alan var burada. Buna ne yapacakmış? Bir kısmına sera yapacak. Kalanın yarısını ise satacaktır diyor. Sera yapacağı alan 4 dekarsa. Şimdi bakıyoruz 6400 metrekareye sonuç olarak bizden istediği ar olduğu için ara bir çevirelim. Nereye çeviriyorduk? Hektar.
Dekar R. R neydi? Direkt dekametre kareye eşitti. Metrekaremiz buradaydı. İşimiz burayla olduğu için sadece bu kısmını yazdım. Aşağı doğru iner desimetre kare diye. Şimdi yukarıya çıkmamız lazım çünkü 6400 metrekarelik alanımız var. Yukarıya çıkmak demek 100'e bölmek demek. Bölüyorum. Direkt 64 dekametre kareye eşit. O da 64 ara eşittir. Bunu dekar yapmak için bir defa yukarı çıkacağım. Bir kez 10'a bölmek demek 64 R eşittir 6 tam 10'da 4 dekar demek. Demek ki bu kadarlık bir alanmış bu. Sera yapacağı alan 4 dekarsa 4'ü çıkaralım. Geriye kalır 2 tam 10'da 4 dekar. Bunun da yarısını satacakmış. Satacağı kısma bakıyoruz. 2 tam 10'da 4 dekarı 2'ye bölerseniz 1 tam 10'da 2 dekar edecektir. Bunu da R yapacağız. Dekardayım. Bir basamak aşağı ineceğim. Yani 10'la çarpacağım. 12 R. Şeklin alanı kaç santimetre karedir? O işimiz basit. Santimetre vermiş. Santimetre kare istiyor. O zaman bunları böyle parçalayabilirsiniz çocuklar. Mesela şöyle benim gözüme hemen bir dikdörtgen. Şurada hemen bir üçgen çarptı. Şurası 4 ise burası da 4. Bakın şurası 3 ise burası da 3. Tamamı 7. 7 eksi 3 burası 4. Baktık şimdi şurayı da şöyle parçalarsanız şurası da 3. Tamamı 9. 3'ü buradaysa kaldı buraya 6. Burası 4 ise buraya kalır 2. Burası 4 ise burası da 4. Parçaladım burayı. Şurada bir 4'e 4'lük kare var. 4 kere 4 16 santimetre kare. Şurada bir 3'e 9, 3'e 6'lık. Şurası değil mi? Şimdi tamamı 9, burası 6. 3'e 6'lık bir dikdörtgen var. 3 kere 6 18. Şurada bir 3 kere 3 9'luk bir kare var. Şurada da bakın 4 çarpı 2 8 böl 2'ye 4'lük bir üçgen var. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bakın 4 kere 2 8 bölü 2. Biz bunları toplarsak 16, 18, 9, 4, 34, 43 ve 47 santimetre kare. Bu kadar. Şimdi burada sorulan alanı ilk önce dediğim gibi siyah yeri okudum ben. AEFB dedi şurası. Yani bu alanı bulmak için tüm alandan şuradaki iki tane üçgenin alanını çıkartırsanız bu kalır zaten. F noktası bu 12'nin ortasıymış. Buralar 6 6. E noktası da 8'in ortasıymış. Buralar 4 4 o zaman. Öyle söylüyor. Şimdi bütün alanı bulalım. Bir dikdörtgen bütün dışarıdaki. 12 çarpı 8 96 santimetre kare olacaktır. Şuradaki üçgenlere bakıyorum.
6 kere 4 24. 2'ye bölerseniz bunun alanı 12. Şuradaki üçgene bakıyorum. 6 kere 8 48. 2'ye bölerseniz bunun alanı da 24 olacaktır. 12 ile 24 topladığınız zaman buradaki iki üçgenin alan toplamı 36. Geriye kalan da istenilen dörtgenin AEFB dörtgenin alanını verecektir. Çıkarttığınız zaman da doğru cevap 60 olarak karşınıza çıkacaktır. Santimetre vermiş, santimetre istiyor. Buradaki bütün dörtgenleri toplayacaksınız veya birim kareleri de sayabilirsiniz. Burada bir ne var? Paralel kenar var. Tabanı 2 kareye çizilmiş. 2 kere 2 4 olacak. Çünkü 2 2 sayacakmışız. Yüksekliği de 3 kare bakın. Şöyle çizerseniz 4 kere 3, bunun alanı 12. Bakın burada bir kare var. 2 2 4 2 2 4. Alanı uzun kenar çarpı kısa kenar, yani 4 kere 4 16. Şurada bir kırmızı üçgen var. 2 4 6 8. 2 4 6 8. Dik kollar birbirlerinin yüksekliğidir. Taban çarpı yükseklik bölü 2 vardır. Üçgende unutma. 8 kere 8 64 bölü 2 32. Yeşil üçgene bakıyorum. Aynısı gibi duruyor. 1, 2, 3, 4, 8 yani. 2, 4, 6, 8. 8 kere 8 yine 64. 2'ye bölerseniz yine 32. Geldik turuncuya. 1, 2, 3 yani 2 kere 3 6. Burası da 6. 6 kere 6 36. 2'ye bölerseniz 18. Şimdi mor üçgene bakıyorum. Mor üçgenle pembe üçgen aynı gibi duruyor. Taban ne? 1, 2, 3 birim. Yani aldım şuraya çiziyorum. 2 kere 3 6. Çünkü her bir aralık 2 santimmiş. Yüksekliğini çiziyorum. Yüksekliği 2 kareye denk geliyor şöyle çizdiğinizde. O zaman 2 kere 2 4 birimdir. 6 kere 4 daha doğrusu santimetredir. 24 bölü 2 12. Aynısı morda da var. Yine 6 kere 4 24 bölü 2 12 olacak. Şimdi bunların hepsini topluyorum. 12. Kaç tane 12 var? 1, 2, 3. 3 tane 12 36 yapar. 12'leri şöyle silelim. Ardından 32 18 daha 50 yapar. 32 16 daha da 48 yapar. 86 9 6 8 14. Doğru cevap 134 olacaktır. Diğer derslerde görüşmek üzere çocuklar. Hoşçakalın.